Efendim selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Herkese hayırlı günler.
Hayırlı günler. Hayırlı günler.
Ne yapacağız bugün? Anam babam.
Bugün hasta ziyareti.
Dayımın yanına mı gideceğiz?
Evet.
Dün akşam konuşuyordun onunla sen. Ne dedi?
Gelmeyecek misiniz dedi. Ben de geleceğiz dedim.
Ha, gideriz ya. Gidelim.
Hasta ziyaret etmek sevap.
Hani yemek koymadık.
Tabii tabii. Oğlandan yemek de götürelim. Bugün herhalde belediye yemek getirmiyor ona.
Tabii. Yok.
Değil mi?
Yok.
Pazar günleri yemek getirmiyor belediye.
Yok.
Olan evdekinden yemek koyalım götürelim.
Evet.
Bugün saç sakal da karışmış. O benim tıraş makinesini götüreyim de bir tıraş edeyim onu saç sakal.
Ya, götür götür. Hasta ziyaret etmeye giderken el boş gidilmez ki.
Gidilmez tabii canım. Bir de o aşağıda leğen vardı bir iki tane. Onları da alayım da belki duş aldırırız ona. Kaç gündür yatıyor öyle ne. Vücuduna su bile değmemiştir hiç.
Duş aldıramasam bile aynen ayaklarını falan yıkarsın.
En azından silinir yani. Silme de olmaz olmaz.
Onun sıcak suyu var zaten. Doğalgazı var ya onun evde.
Ha, onu oturttur şeyine.
Ayaklarını.
Yani leğenin içine oturtayım onu. Bir kovaya da su alayım. Maşrapa alayım bir tane küçük.
Ha, aynen. Aynen öyle.
Az şampuan götüreyim. Kesenin birini götüreyim de biz alırız kendimize burada.
Aynen. Kese var hala.
Nerede var?
Kese sen şey mi diyorsun?
Sırtlarını falan şey yaparız da.
Hmm.
Adam
Öyle olur, olur.
olsun duasını alsak yeter.
Şey de var, İlif de var ya.
Elif'e gerek yok. Oraya götürdüğün zaten daha geri gelmez.
Yok canım, yok yok.
Onu artık bırakacaksın orada.
Herhalde bırakacağım.
Bir tanesini götürelim, ne olacak, dursun orada.
Ha.
Ay Salih.
Evet hacı.
Onun sefer tası vardı çok güzel. Onu alıp gelsen ya.
Aa, doğru diyorsun ha.
Ha.
Orada aynen orada bir sefer tası
Mutfağında görmüştüm.
Gidip gelirken
vardı.
Aynen gidip gelirken onu kullanırız.
götürürük bir şey.
Doğru doğru, bak iyi dedin onu.
Saklama kabı koyuyoruz ama o dondurma kapları da bitti.
Ben saklama kaplarını koy da gelirken getiririm.
Ha, öyle yapacağım.
Dondurma kabı yok mu?
O sefer kabını da alayım.
Kalmadı ki.
Soralım. Kullanmıyorsa eğer sefer kabını da alalım gelelim.
Ha, ona götüreceğiz yani gene.
Ha.
Giderken götürürüz yani.
Ha. Aynen.
Olmaz mı?
Yıkarız bir güzel.
Aynen.
Çok da kötü değildi zaten.
Aynen. Gene su alalım giderken bir şey alalım.
Evet.
Evi de gene böyle bir ortalığı toplarız en azından. Bir şeyler yaparız.
Toplanacak da silme işi de olacak.
O kadar detaylı giremem de.
Biz onu şey yapamayız da.
O kadar detaylı yapamam.
Önce o halılar kalkmalı onlar. Ondan sonra.
Şey yaparız olmazsa ya.
Çay sıcak.
O belediye gelecekmiş ya zaten
Sade mi?
Taze.
temizliğe. Biz böyle bir ortalığı toparlayalım.
Acele etsin azıcık.
Şey yapacaklarmış zaten. Halıları falan yıkıyormuş onlar gelenler.
Ha.
Makinesi varmış onların.
Aynen. İşte öyle acele etmiyor, acele etmiyor. Acele etmiyorlar.
Ya öyle böyle olur işte bir şeyler. Biz elimizden geleni yapalım bakalım da.
Evet.
Biz de her zaman gidemiyoruz zaten. İş, güç, okul bu derken bilmem ne.
Uzak buraya yakın değil ki.
Haftadan haftaya ancak gidebiliyoruz.
Burası uzak.
Neyse Allah. Yine faydamız olur gene canım. Zaten geçen öyle dedi ya, sen yeğenim haftada bir gelsen yeter bana dedi ya.
Tabii canım. Ha.
En azından git haftada bir duşunu aldır.
Aynen.
Banyosunu yaptır ona.
Aynen.
O da yeter.
Aynen.
Yemek olacak da oradan koysun Eda da şimdi bakalım. Gerisini hallederiz.
Ya yaptığın Allah rızası için yaptığın bir şey kalmaz yani, kalmaz. O seni bulur günlerin birinde.
Öyle canım tabii.
Bu dünya sınav dünyası.
Şimdi artık iyilikler menfaate dayalı olmuş. Anladın mı?
Öyle olmaz, öyle olmaz.
Eğer seni kullanabiliyorsa, senden menfaati varsa iyi.
Öyle olmaz.
Şimdi artık öyle oldu o işler.
Menfaat olmaz. Biz yaptığımız şey hiçbir zaman menfaat beklemedik.
Genel olarak yani insanların çoğu evrildi artık. Öyle oldu yani, anladın mı? Yani elbette ki kimse, her zaman söylüyorum bunu, kimse iyilik perisi değil.
Ya değil de yap Allah rızası için yine bir şeyler yap.
Ya o yüzden ne yapacaksın? Sen kendine bakacaksın abi, kendine. Anladın mı?
Ya milletin zaten yaptığına yapmadığına bakma. Sen kendin ne yapıyorsun? Ona bak.
Tabii ki. Her koyun ne demiş?
Sen kendin ona bak.
Her koyun kendi bacağına.
Sen kendine bak.
Kendi işine bak. Sen ne yaparsan onunla gideceksin yani.
He.
Ne götüreceksin?
Öyle.
Dünyalar senin olmuş. Ne olacak yani? Ne götüreceksin?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Sultan Süleyman bile ölürken adam vasiyet etmiş.
Aynen.
Elimin birini tabutumun dışına da sallandırın da tebaam görsün. Bu dünyadan bir şey götüremeyeceğim hissine kapılsın.
Evet.
Öyle bu iş. Dünya zaten kalsaydı Sultan Süleyman'a kalırdı. Dünyanın yarısı Osmanlı'ydı o zaman. <laughs> Onundu zaten.
Evet, evet. Evet.
Evet.
Şimdi biz de akşam yemeğimizi yemiştik zaten. Şöyle kavanoza koydum. Dökülmez diye.
Çorba değil mi o?
Evet. Çorba var. Şu burada pilavla taze fasulyeden var. Fasulye de tam zamanı şu an.
Ay, o da evet.
Çok güzeldi.
Güzel görünüyor.
Bir de bunu az koydum ya. Zaten şeker hastası ama.
Yeter zaten, biraz şekeri var ya, çok da tatlı yemesin. Al bir parça da ekmek at istersen.
Ekmek al. Sen paketli ekmek alsan daha iyi olmaz mı? Şöyle dilimli.
Gerek yok ya bir parça. Şimdi bir daha yolda giderken bir yere sapmak istemiyorum.
Ama yoğurt da al diye.
Su alacağım gerçi ama.
O yol üstünde oluyor ya, bence paketli ekmek al, yanında bulunsun gene. Kalkamıyor ya. Tam buğday ekmeği.
Olabilir. Ya yemek geliyor ya, sıkıntı olmuyor ya. Ekmek zaten hep başucunda duruyor.
Tam bir dilim koyayım ben gene de.
Ekmeği orada başucunda hep var zaten. Yememiş, bayatlamış, küflenmiş.
Ha.
Sen bir parça koy ekmek de ne olur ne olmaz.
Şöyle.
Bir de poşete at onu. Yani bak ona olur gibi. Tam ona göre zaten.
Ya beyaz ekmek yaramaz hasta kişi ama şöyle bir parça koyalım. Zaten pilav da var.
Bir parça koy da yer.
Şimdi o tamam. Unutmayalım. Şöyle gözümüzün önünde olsun. Bu da kıyafetlerini de unutmayın. Bunu da yıkamıştık. Getirdiğin kıyafetler.
Ha, bunlar kıyafetler değil mi?
Gene varsa gene topla, çöp poşeti al gerekirse.
Birkaç havlu mavlu bir şeyler vardı orada.
Aynen orada askılarda asılı havluları vardı. Onları da al getir. Gene yıkarız, götürürsün.
Onları alayım dediğin gibi.
Temiz olsun gene.
Ama şey önemli, o sefer tası vardı ya. Onu unutmayız.
Yazayım ben onu sana da.
Onu unutmazsak iyi olacak.
Unutma onu.
Gelir ya, çağırırız.
Ha.
Sen nasılsın?
Ne yapayım yani?
He, ağrın sızın var mı?
Olmaz mı yani?
He?
Bu sabah çok ağrı vardı.
Neren ağrıyor en çok?
Kabullerim.
Bacakların mı?
He.
Oraya şimdi şey yapayım ben güzel. Sıcak su yaparım.
He.
Sıcak suyla böyle lif getirdim. Lifle güzel böyle lifli keseleyelim. İstersen komple duşa sokayım seni. Leğeni koyalım buraya.
İş yapamam, ona iş yapamayız diye.
He?
Kaldıramazsın beni. Yerim böyle olma o kadar yani.
Ya kaldıramazsın dediğim, şuraya koyarız işte. Tabureyi de içine koyalım. Diyorum ki ona otur.
Yok yok.
Olmaz mı?
Yapamazsın. Ha buradan ha
Ya iyi o zaman, sen bilirsin. Yap, yıkasaydık iyiydi ama yani.
He.
En azından vücuduna birazcık su mu değerdi daha. Baksana bacakların kir içinde bütün.
Kabullerim kabullerim.
Neyse dur bakalım şimdi. Yapacağız bir şeyler. Ben yemeğini ye bak. Çorba var burada.
Yok ben karnım tok yani.
Mercimek çorbası vardı. Yeşil mercimek.
Yerek yerek olay yok.
Bu taze fasulye var.
Olay yok.
Taze fasulye, pilav. Tatlı yapmıştı. Sen gerçi şekerin çok yükseliyor da. Revani tatlısı var, ondan ye belki. Biraz şekerin de yükseliyor ama.
Onu ben şimdi ayarlayıp şey yapayım mı? Kafanı tıraş edeyim mi?
He?
Kafanı tıraş edeyim mi sakalını?
Şimdi mi?
He. Makineyi takayım.
He.
Makine burada mıydı?
O burada.
He? Hangisi makine? Çekmeceye mi koyduk? He, buydu herhalde değil mi? Böyle bir tane havlu örteyim şeyine. <clears throat> Üstüne başına gelmesin kılmıl. Şeyin var zaten senin değil mi? Elektrikli süpürgen.
Var var.
Çalışıyor mu?
O çalışmaz mı lan?
Tamam, onunla çekeriz. Kıl tüy falan düşerse bunu yine çekeriz. Bir şey olmaz. Bunun şeyi yok mu? Numarası. Tek herhalde.
Bilmiyorum ki ne var.
Tamam, hallederiz şimdi. Bende de vardı makine de sen var dedin ya. Getirmedim o yüzden. Acaba çalışıyor mu? He? Denedin mi hiç? Tamam, çalışıyor işte.
He. Sakala makala.
Çalışıyor çalışıyor. Ben şimdi şöyle bir alayım şimdilik. Bunları bir alalım şimdi. Tamam mı? Şimdi şöyle yapalım. Kılmılı şey yapmasın, anladın mı? Ben yıkanmayacağım diyorsun. Yıkasaydım seni aslında. İşte dediğim gibi bir de düşersin düşersin ondan sonra.
Kaldıramazsın beni, ağırım bir.
He? Buraya tabureye en azından oturabilseydin. Bir kişi daha olsa anca öyle olur o iş. Gelmez mi? Çekiyor mu? He? Birazcık şey gibi bu. He?
He?
Hiç almıyor ki bu. Hiç almıyor. Bozuk makineyi getir. Almıyor hiç. Hı? Şarjlı herhalde. Dur bakayım. Yok ya. Almıyor almıyor. Saçını çeker. Almıyor. Keşke benim makineyi getirseydim.
He.
Neyse haftaya getirelim.
Olur.
Benim makineyi haftaya getireyim ben sana. Onu da yapalım. Bu almıyor ki hiç, baksana.
Sakal da almıyor mu?
Yok, almıyor. Çekiyor işte. Çekiyor. Benim makine şey. Ucunda şey var, numarası var. Takıyorsun onu mesela. Alıyor 3 numara.
Onun şeyden numarası yok muymuş?
Numara olsa da almaz. Bu kör herhalde bu ya. Ucu hiç almıyor bunu, baksana.
Evet ya baksana.
Yok yok yok.
Almıyor almıyor. Bozuk makine. Ben sana söyleyeyim. Keşke getirseydim benim makineyi. Ben de öyle berbere gitmiyorum. Sakalı makalı kendim kesiyorum evde.
He.
Bunu verirsin gelirse. Oğlum çalışmıyor.
Oraya bırak, ayran oraya bırak.
Ha, çekmeceye mi koyayım yani? Çalışmıyor. Çalışsa neyse. Bir koli ıslak mendil gelmiş. Kim getirdi bunu dayı sana?
Adem.
Adem mi getirdi? İyi, Allah razı olsun gene bak. Suyum var. Suyu kim aldı?
Ya geliyor işte bir şeyler.
İyi. Nasıl, iyi geldin biraz?
Gelmez mi ya?
Ha?
Ha, başımı nasıl yıkayacağız?
Başını mı?
Böyle mi?
Yıkayalım, öyle de yıkarız.
He.
Sen eğer öyle durursan yıkarım ben başı.
He, yavaş yavaş.
Tamam.
Son görüşümüz olur belki.
Ha, öyle derdi.
Öyle deme dayı be, üzme kendini ya.
Böbrekler gidiyor böbrekler. Sen ne diyorsun ya?
Öyle.
Pis yavaş.
Yap tuvaletini bol yap. Suyu bol iç ki böbreklerin çalışsın.
Ha. Ben seni görünce derdi, 10 yaş gençleşiyorum derdi. Dünyalar benim oluyor derdi. Sonradan da araya bir korona zıkkımı girdi. Ta kimse kimsenin yanına gelip gitmedi.
Kırık olsa hiç basamazsın üstüne sen.
Kırık olsa basamazsın.
Tabii canım ya. Bunu Giresun'da hastanede dedi öyle doktor. He. Düştüğümde ya gece 10 falandır düştüğümde.
Hmm.
Çünkü 9'da gittik. Ben gittik orada benim zaten o değil aslında o değil o.
Hmm. O değil mi?
Hocam yürüyemiyorum dedim ben de.
O şeyde herhalde. Eğitim araştırmada yattın Giresun'da.
He.
Bu doktor mu dedi?
He. Ordu.
He.
Kümbet mi Dereli mi neydi? Büyük bir hastane.
Dereli'de.
He, büyük hastane.
Eğitim Araştırma Hastanesi Dereli'de oluyor.
He. He.
Vitamin eksikliği var mı?
Değil mi?
Bundan da olabilir.
Tabii vitamin de yapar. Ama kullandı o zaman ya vitamin eksikliğine. Sen hastanede serum merum vermediler mi sana?
Vermezler mi ya?
Kaç tane serum yedin orada günde?
Çok yedim hem de.
4-5 tane yedim ben de öyle günde.
Değil mi?
Ya.
Günde 2 kere.
Sağ olsun abi doktorlar da.
Hem aranda dedi bana. Hemden dedi böbrek şey iyice şeylenmiş. Bundan sonra yüreğin yükselmiş dedi bana. Ağzından balgam geliyor mu dedi. Yok dedim ben de.
Yok doktor bir şeydi be buna, ben anlamıyorum.
Ben ne bileyim vallahi ne diyeyim ben.
Bu işte şeker hastalarında oluyor ya bu. Senin şimdi şekerin yüksek olduğu için o doktor dedi ya EMG'ye girecek dedi. Şeker hastalarında böyle basamama durumu oluyormuş. O şeye gittik ya Başakşehir Çamsakura'ya.
He. Çakır'a.
Orada acildeki doktor öyle söylemişti o zaman.
İki tane doktora içeri girdim makineye.
Ama EMG'ye mi soktular seni bilemiyorum ki. Belki ultrasondur.
Hastayı baktık, döndük evimize Allah'ın izniyle.
Dönüyor.
<clears throat> Allah şifa versin Rabbim herkese, bütün hastalarımıza.
Biraz daha iyi gibi ama geçen haftaya göre.
Evet evet. Rabbim bütün hastalarımıza şifalar versin.
Bunu tıraş edecektim de buradaki tıraş makinesi de bozukmuş.
Ha,
Saçını sakalını tıraş edemedik. Neyse bir daha gelirsek eğer bendeki tıraş makinem var ya benim, onu getireyim de.
evet. Evet, evet, evet.
Gene en azından yani duşunu muşunu yaptı.
Evet.
Böyle böyle faydamız oldu yani. Yemeğini yedi.
Rabbim şifa versin. Bütün hastalarımıza Allah şifa versin.
İnşallah.
Allah kimseyi elden ayağa muhtaç etmesin. Ederse de kendine muhtaç etsin.
Amin, amin. İnşallah.
Zor.
Yalnız olunca daha zor tabii.
Çok zor.
Yalavuz olunca daha da zor oluyor işte.
Evet.
Herkese hayırlı akşamlar.
Hoşça kalın, dostça kalın. İzleyin bizleri.